Herkese selam arkadaşlar. Bir kargo açılış videosu yapmak için sizlerle buluşmuş bulunmaktayım bugün. Uzun zamandır böyle video çekmiyordum. Gerçekten artık ders dışında bir şeyler görmeye, bir şeyler çekmeye ihtiyacım var bence. Artık sınavdan sonra mı gelir, önce mi gelir, ne zaman gelir hiç bilmiyorum gerçekten. Çünkü edit falan yapamıyorum. Beni birazcık uğraştırıyor. Ondan dolayı sınavdan sonra gelme ihtimali bu videonun daha muhtemel olacak sanırım. Ama ben bu videoyu sınavdan iki hafta önce çekiyor olacağım ve <laughs> yüzümde gerçekten güller açması için elimden geleni yapacağım bu videoda mutlu gözükmek için. Çünkü birazcık stresliyim açıkçası son günlerde. Böyle iki tane kutum var arkadaşlar. İkisi de woohoobox'tan gelen kutular ve gerçekten çok tatlı şeyler aldım. Ee, çok beğeneceğinizi düşünüyorum ve eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden bunları açmaya geçmek istiyorum. Şimdi ilk olarak bir tık küçük olan bu kutuyla başlamak istiyorum. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Bunu cidden bayağı beğenerek aldım bu arada ve gerçekten çok güzel bir şey. Bence benim bir tane mataraya ihtiyacım vardı. O yüzden bu box'ta görünce ve çok tatlıydı gerçekten. Kaliteli durduğu için almak istedim. Üzerinde Enjoy the Sweet yazıyor. İlk sıvıyı dört altı saat aralığında sıcak veya soğuk olarak tutuyormuş. Gayet beğendim bunu, hatta yıkayıp hemen kullanmaya başlayacağım. İkinci olarak aldığım şey ise şu kalemler. Bunları biliyorsunuzdur. Ben bunları bayağı seviyorum da bu nasıl açılıyor şu an acaba? Dışındaki şeyi çıkardıktan sonra sanırım evet, kapaklı bir şey. Ben önce bunu tek tek satın aldım. Sadece bu rengi vardı bende ve gayet beğenmiştim. O yüzden böyle setini almak istedim. Ben not tutarken aşırı renkli kalem kullanmıyorum açıkçası ama bunlar günlük falan yazarken ya da kendi tuttuğum böyle özel bir şeyler yazdığım defterlerde çok benim işime yarıyor ve onları renklendirmeyi seviyorum. Genelde ders çalışırken benim kafamda kodladığım belirli renkler oluyor. Mesela bazı şeyleri işte maviyle çizeceğim altın, bazılarını sarıyla, bazılarını kırmızıyla diyorum ve o üç renk haricinde hiçbir şey kullanmıyorum ben o gün ders çalışırken. Genelde böyle bir stilim var. Görsel hafızam biraz daha iyi olduğu için. Ama böyle çok çok renkli kullanınca da o görsel hafızayı ben biraz geri plana atmışım gibi hissediyorum. O yüzden normal derslerimde, normal ders çalışırken, not tutarken bu kadar renkli şeyler kullanırken göremezsiniz beni açıkçası. Yani yapmaya çalıştığım bullet journal'lar olsun, onun dışında tuttuğum günlük falan olsun. Böyle renkli şeyleri kullanmayı onlarda seviyorum. Renklerini görmek isterseniz, merak ederseniz böyle bu şekilde. Şöyle bir hediye paketi var. Bunda muhtemelen kalem seti var. Jel kalem seti. Çok güzel. Bunları görür görmez cidden aşık oldum. Tatlılığına bakar mısınız? Böyle bir tane bebek var. Anahtar şeklinde bir jel kalem var. Uçları da şöyle şu şekilde. Bir tane böyle çiçekli var. <laughs> Yani ne güzel bir şey bunlar. Bir tane şöyle laleli var. Gerçekten bu bence bayağı güzel. Şöyle bir deniz kızı desenli bir şey var. Galiba bir de çantası var yanında. Evet. Böyle sekizli jel kalem seti. Gerçekten çok tatlı şeyler var içerisinde ve bunun farklı renkleri de vardı. Ben mavi olanı tercih ettim. Bir de içerisinde şöyle bir çanta geliyor. Hatta açayım bunu da göstereyim boyutunu falan. Bunu ben şey yapacağım büyük ihtimal. Yapamadığım soruları attığım bir çanta. Çünkü tam ona göre boyu falan acayip iyi yani onu yapmak için. Zaten böyle bir tane dosya ihtiyacım vardı. Ben aslında kalemler bunun için sığıyor diye düşünerek e, almıştım. Yanında set olarak geliyordu. Ama dediğim gibi bunun içerisinde çok güzel böyle bir soru çantası yapılabilir.
Bu kutumuz bitti. Şimdi diğerine geçiyorum. Diğeri biraz daha büyük ve diğerinde biraz daha böyle antin kuntin şeyler var. Bence bayağı beğeneceksiniz. Elimi kesiyordum galiba az önce ama kesmedim, evet. Bu box'ta görüp görebileceğiniz en antin kuntin şeyleri aldım galiba hoşuma giden. Kutunun içerisini bir şöyle göstereyim. İlk olarak ikili böyle bir beauty blender seti. Benim ihtiyacım vardı beauty blender'a. Çünkü benim önceki kullandığım beauty blender bayağı hakkı rahmetine kavuştu yani. Çok tatlı bunlar. Ay, çok pofuduk. Bakayım. Çok güzel. Şu an geçen not aldı benden. Bir de ıslatmadığım halde gerçekten çok pofuduk, bayağı güzeller. Şöyle bir tane kupa aldım. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Çünkü şimdi size özelliklerini söyleyeceğim. Hem tipi çok güzel, çok estetik duruyor yani. Bunun bir özelliği varmış. E, çift camlı bu. Ve içeceğinizi soğuksa soğukluğunu, sıcaksa sıcaklığını koruyor. Siz içeceği bitirene kadar yani öyle söyleniyor. Açıklamasında öyle yazıyordu. Şöyle bir kupa ve cidden bayağı estetik duruyor bence. Ben böyle şeffaf bir kupa istiyordum. Bu box sitesine girdiğimde de şunu gördüm. Bunun açıklaması falan böyle çok özellikle bayağı güzel bir şey olduğu yazıyor ve bence makul bir fiyatı vardı yani şu an günümüzdeki normal beğendiğimiz kupalara göre de. Soğutmuyor falansa bayağı bayağı iyi. Ben bunun bayağı işe yarayan bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğerine gelecek olursak şöyle çok tatlı bir şey. Bu arada bu bayağı küçükmüş. Ben onu bir tık daha büyük beklemiştim. Yani renk seçebiliyor muyduk? Galiba seçemiyordum ya. Seçebiliyorsam keşke mavi alsaydım. Şöyle üç tane rengi varmış ama ben seçilmiyordu diye hatırlıyorum sitede, yani aldığımda seçilmiyordu. Şöyle bir tane minik bir fan. Ay, <laughs> bu nereyi soğutacak Allah aşkına ama çok tatlı ya. Hem fan hem de gece lambası. Ben bunu zaten çalışınca çekeceğim ve koyacağım videonun buralarına bir yerlerine. Şu an şarjda arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle arkasından şarja takılıyor. Burada bir tane tuşu var. Bir kez basınca şöyle ışığı yanıyor ve bayağı iyi bir ışık yani. Gece lambası tarzında, çok küçük olduğuna bakmayın. Bayağı da bir aydınlatıyor bence. Bir kere daha basınca da şöyle pervanesi dönüyor ve kapatarak konuşacağım çünkü şu an benim sesim bastırabilir. Bir kişiyi böyle serinletmeye gerçekten yeten bir pervane. Küçük olduğuna yine bakmayın. Çok tatlı bir şey ve bence kullanışlı bir şey. Alırken hak ettiği bir fiyattaydı. Şu an hala aynı fiyatta emin değilim ama bir göz atabilirsiniz bence. Gerçekten şunun tipine bakın. Bayağı güzel, bayağı tatlı bir şey olacağını düşünüyorum ve cidden bayağı sıcak. Bu beni bir tık serinletebilir bu odada. Yurttayım bu arada şu an ve odada tekim. <laughs> Hafta sonu geldi ama hala yurttayım. Diğer aldığım şey ne olduğu açsam anlaşılmayacak. O yüzden görselini göstereyim şöyle. Buna takılarınızı asıyorsunuz. Ve takılarınızı astıktan sonra bunu dolabınıza asıyorsunuz ve kolyeleriniz, bileklikleriniz falan karışmıyor. Toka koyma kısımları falan varmış. Ben sadece şurayı görmüştüm ama burası da bayağı iyi. Bayağı kullanışlı bir şey olacağını düşünüyorum ve ben gerçekten artık kolyelerimin falan karışmasından bıkmıştım. O yüzden bunu kullanacağım kesinlikle. Almış olduğum bir diğer şey de şöyle bir seyahat seti. Şöyle bunlar böyle poşetler arkadaşlar ve bunu neden aldım? Çünkü ben mesela yüz yıkama jelimi koyuyorum çantanın içine. Ama çantanın ayrı ayrı bir sürü bölmesi olmadığı için kıyafetlerin arasına illaki bir şeyler koymak zorunda kalıyorum ve dökülecek bir şey koyduğum zaman illaki o çantanın içine akıyor, başka bir şey oluyor ve yani sinir bozucu bir durum bence. O yüzden artık bunları kullanacağım. Ee, yurda gidip gelirken bu bana bayağı lazım olacaktı ama artık yurt hayatım bitiyor sayılır. Yaptığım diğer seyahatlerde ya da normal Çantamı kullanırken bile hani küçük boyutta olanlarını kullanabilirim. Şu an valizimi hazırlıyordum bu arada ve bunlar için video çekeceğimi söylemişim. Şöyle şu şekilde lifimi koydum ben, pedlerimi koydum. Onun dışında şöyle cilt bakım şeylerimi, şampuanımı falan filan koydum. Böyle çok tatlılar. Büyük boyutları da var şöyle iki tane. Bir tane küçük boyutu var. O da şöyle arkadaşlar. Buna da böyle takılarımı falan koydum. Ve gerçekten bayağı şu an işime yarıyorlar. Yani çok seyahat eden bir insan değilim ama bunların böyle seyahat ederken birbirine karışması da ayrı bir sinir bozucuydu. O yüzden bence bayağı kullanışlı. Göz atabilirsiniz bunlara da. Şimdi almış olduğum son iki şeye geldik ve almış olduğum son iki şey tahmin edebileceğiniz gibi defter. Benim defter ve kalemlere hastalığım var. Ama bunu genelde okul hayatıma çok yansıtmayıp okul hayatımda daha sade renkler ve sade kalemler kullanmayı tercih etmiştim her zaman. Ama evde tuttuğum defterlerde olsun, kendim böyle süslediğim defterlerde olsun, tuttuğum günlüklerde olsun defter ve kalemleri kullanmaya bayılıyorum. O yüzden iki tane defter aldım. Kendime günlük yapabileceğimi düşündüm. İki tane defter. Bu box'ta genelde haftalık, aylık planlayıcılar falan çok ön planda. O yüzden defter bulmakta biraz zorlandım. Böyle sert kapaklı bir defter bulmakta zorlandım. İçi böyle düz olan. Ve kapağını falan da bayağı beğendim. Kaç sayfa olduğunu tam hatırlamıyorum ama sitelerinde bütün ürünlerin açıklama kısmında sayfa sayıları yazıyor. Bu da yüz yirmi falandı galiba. Hatta şu diğer elimdeki de bu da yüz yirmi falandı diye hatırlıyorum. Bunu almış olduğum ürün de bu. İkinci almış olduğum defter. Bunun kapağı da bayağı hoşuma gitti ve içi şu an bayağı hoşuma gitti. Şöyle çok güzel başında ve sonunda yıldızlar var. Son olarak almış olduğum ürünler bu iki defterdi. Sizin bu alışverişteki favori ürününüz hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Benimki galiba bu. Buna bir isim koyalım. Buna bir isim önerisi yapın. Bu arada kafası böyle içeri... Videonun altında öneri yapın ve buna bir isim bulalım. Çünkü bu diğer videolarımda da benimle birlikte olacak muhtemelen ve kanalımda bunun bir yeri olmalı bence. Şunun tatlılığına bakar mısınız? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok severek izlediğiniz ve eğlendiğiniz bir video olmuştur. Merak ettiğiniz bir ürün olursa açıklama kısmına hepsinin linkini bırakmaya çalışacağım. Oradan göz atabilirsiniz. Videoyu beğenseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.